Manchester City'nin Norveçli yıldızı Erling Haaland, İngiltere Premier Lig tarihinde yüz gol barajına en hızlı ulaşan oyuncu oldu. Premier Lig'den yapılan açıklamada, Haaland, yüz gole ulaşmak için sadece yüz on bir maç oynadı ve bunu başaran en hızlı oyuncu olarak Alan Shearer'ın yüz yirmi dört maçlık rekorunu geride bıraktı denildi. Norveçli golcü, Fulham'a karşı dün ligdeki deplasman maçında alınan beş ila dörtlük galibiyette attığı golle Premier Lig kariyerinde yüz gole ulaştı. Tüm Premier Lig takımlarına gol attı Haaland, Premier Lig'de mücadele eden her takıma karşı gol sevinci yaşadı. Norveçli golcü, iki bin yirmi iki yazında Manchester City'ye geldiğinden bu yana rakip olduğu yirmi üç takımın tamamına gol attı. yirmi beş yaşındaki golcü futbolcu, ligde sahaya çıktığı yirmi üç stadın ise yirmi ikisinde gol sevinci yaşadı. Haaland yalnızca Liverpool takımının maçlarını oynadığı Anfield stadında henüz gol atma başarısı gösteremedi. Haaland, attığı yüz golün elli sekizini ise Manchester City'nin evi Etihad stadında forma giydiği elli dört maçta kaydetti. Premier Lig tarihinde yüz gole en hızlı ulaşan oyuncular şu şekilde: Ağustos iki bin yirmi ikide Manchester City formasıyla ilk Premier Lig maçına çıkan Haaland'ın o tarihten itibaren attığı yüz gole yaklaşan başka bir oyuncu olmadı. Listede aynı dönemde yetmiş golle Muhammed Salah ikinci, Alexander Isak ise elli beş golle üçüncü sırada yer alıyor. Ağustos iki bin yirmi ikiden bu yana Premier Lig'de en çok gol atan futbolcular.